Ya ev gittikçe kötüleşiyor. Bir de buzdolabına bak. 3 elma, çiğ balık, sığır eti. Bunlar bize kaç gün yetecek?
Bilmiyorum.
Annemiz babamız da bizi terk edip gitti.
Evet.
Çocuk başımıza bir evde kaldık.
Evet.
Hadi gel dışarıda yiyecek bir şeyler arayalım. Şu ileridekini görüyor musun?
Evet.
O nasıl bir şey? Şu eve bak.
Aynen.
Bir şey yiyecek istesek vermezler değil mi?
Bilmiyorum. Bir soralım mı?
Bakar mısınız?
Evet.
Bize biraz yemek verebilir misiniz?
Olmaz.
Peki, teşekkürler. Gel gidelim. Azıcık yemek verse ölürdü zaten.
Hı.
Gel şu koyunu kes,
Niye? Şu koyunu keselim mi?
kes kes. Şu tavuğu da keselim.
İki tane.
Akşam oluyor, ne yapalım? Yine biraz daha arayalım mı yemek?
Yok. Bence biraz yatalım ya.
Aynen, gel yatalım.
Ay.
Bence artık bir şey çalalım, yoksa öleceğiz açlıktan. Dur, adam geliyor.
Aynen.
Saklan saklan. Bizi görmezler.
Merhaba.
Merhaba. Çabuk çabuk.
Lan.
Gel. Şşt kardeşim.
Sandık kır. Çabuk. Tamam.
Bir şey çıkmadı. Şöyle yerine koyalım. Şöyle koyalım. Gel gel. Bu oraya gitme.
Gel.
Şimdi ben bilmiyorum. Kapat kapat. Tuvalet falandır. Gel şuradan.
Şuraya. Oha, gel yanıma.
Çabuk alalım.
Dur şunu bırak. Gel çabuk çık. Çık. Gelirler şimdi, dur. Hemen kıralım şunu.
Kır.
İnşallah camları fark etmezler. Dur şöyle.
Çık. Kaç kaç.
Koydum. Hadi kaç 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 kaç.
Of.
Bugün çok zor işler yaptım.
Bence de.
Ya Yasmin yok.
Ah.
Sarp.
Getirdim. Bir dolaştırdım getirdim ya.
Yasmin.
Dolaş. Sen de köpeğini dolaştırsana.
Tamam. Epeydir canı sıkıldı.
Açtım televizyonu. Kardeşim gel sana bir şey göstereyim.
Gel köpüş. Köpüş. Gel oğlum.
Vay be. Gel gel.
Kardeşim gel şu köylülerden birkaç bir şey alalım.
Parayı aldın mı yanına?
Aldım aldım.
Çok para harcamamız daha iyi. Baksana burayı değişmişler.
Bu elmas tanecikleri çok pahalı ama bloklar çok para etmiyor. Tanecikler yani şunlar çok pahalı ya. Bizim çaldığımız bloklara 5 tane, bir tanesine 5 patates alabiliyoruz.
Biraz saçma geldi ama arkana dikkat et. Çok sesli konuşmayalım.
Aynen. Merhaba köylüler. Bize göre iş var mıydı acaba? Çalışmak istiyoruz da.
Ha, siz ne yapıyorsunuz burada?
Hiç, köpeğimizi gezdiriyoruz.
Ha, bu senin Ha tamam.
Köpüş.
Neyse ben bir demirciye gideyim.
Köpeği sevebilir miyim?
Sevebilirsin de ısırmaz inşallah.
Tamam. Bu ne? Tatlı şey. Kardeşim biz de bir iş bulalım bir tane. Gel iş bulalım. Paralarımız yok.
Aa dur ben şu demirciye bir para ödeyeyim.
Çok pahalı ticaret yapıyorsun.
Şöyle koydum parayı. Onlara bir demir kazma falan verelim yani. Çok fakirler ya.
Kardeşim bizim acilen zümrüt bulmamız lazım.
Ben demircinin parasını verdim.
Kardeşim biz sadece çalışmak istiyoruz.
Tamam.
Kardeşim iki elmas vererek şu demir kazmayı aldım. Onların evine bir daha gidersek. Kardeşim gel onlar uyurken gidelim mi?
Hı. Eve gidelim mi? Sanki çok belli ederiz ya kendimizi. Olmaz.
Olsun, gel gidelim. Bir dakika. Bizim zümrüte ihtiyacımız var.
İlk önce bir dolap da var. Hani çalmıştık ya.
Aynen ama onlar blok, bizim işlenmiş lazım. İşlenmiş için işlenmiş çok.
Ben hemen şuraya bırakayım bir köpeğimi. Geliyorum.
Beni görmeyeceklerdir. Buna eminim.
Ben onları oyalamaya çalışacağım.
Kardeşim şuradan bir su iç.
Tak tak tak.
Aa.
Ne yapıyorsun? Ne oldu? Ne için geldiniz? Yemek verebilir misiniz?
Tamamdır, hemen veriyorum.
Lan burada bir ayak var.
Neyse boş ver, gel gel, yemek istiyor bizden. Hemen yemek verelim.
Kardeşim o fakir.
Ha, geldim. Alın.
Tamam.
Şu camı yaptırak bizi ya, böyle olmayacak.
Kardeşim, kardeşim.
Neredesin?
Arkandayım. Köpüş.
Lan.
Gel eve gidelim.
Çok çabuk koş o zaman.
Kardeşim paralarımız çalınmış.
Koş.
Koş, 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 koş.
Hemen onlara gitmemiz lazım. Hemen hemen.
Koş, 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 koş.
Aynen. Aa orada kaçıyor.
Asla yakalayamazlar. Biz çok hızlıyız.
Lan.
Tamam.
Koş, koş, koş. Koş kardeşim koş. Atlattık mı onları? Sabah 5-6 saattir koşuyoruz.
Evet. İleride köy var.
5-6 saattir koşuyorum. Çok yoruldum. Kardeşim sana bir şey göstereceğim.
Tamam.
Gelir misin?
Ne yapıyorsun? Ona
Niye? Onlara niye şey verdin?
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you,
Tamam, saçma para.
my sweet Miss Colada.
Evimizi kaybedeceğiz. Eve geri dönmemiz lazım. Başka ev yapalım mı?
Bence yapalım bu kadar para varken.
Durun.
Yasmin'i aldın mı?
Hayır.
Kardeşim koş.
mi?
Sanki beni görürseler.
Yasmin ölecek.
Koşuyorum. Deniyorum.
Ya verelim mi köpeklerini?
Bizim paralarımızı çaldılar. Yani niye verelim ki?
Tamam o zaman ben nöbet tutarım ya.
Oha, işlenmişe çevirdim.
Aynen ikimiz burada duralım.
Dur seveyim ben biraz, en azından biraz olsun.
Hı. Kapatalım.
Onların kazması var.
Biri
Yapma. Kazması var o.
öldü.
Çok sinirlendim ve öldürdüm.
Orada, orada gel. Sen buraya gel.
Öldürdüm.
Hayır.
Öldüreceğim seni.
Köpeğin nerede?
Öldürdük onu artık. Git.
Git buradan. Pis fakir.
Git.
Köpeğini artık cennette göreceksin.
Biz de cehennemde.
Bu köpeği de öldürüyorum. Yasemin öldü.
Çabuk çabuk at, çabuk at.
Al al al.
Köpüş.
Bunlar onlar mı? Merhaba.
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 Siz de buranın değil.
Siz yeni mi taşındınız?
Gelin lan buraya. Siz ne yapacaksınız lan sanki bana? Ha? Hı, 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 hı.
Siz kimsiniz lan? Oğlum niye bizim paramızı çaldın onu söyle. Biz sadece seninle konuşmak istedik. Sen de korkak gibi kaçtın. Dur bayıl, bayıl onu bayıl.
Hadi hop. Bir ok değdi. Bayıltıcı ok değdi.
Ah, ah, değmedi.
Aynen, aynen.
Bir şeyler oluyor bana.
Dostum bunu yaptığımız için pardon. Affet bizi. Dur. Bizle gel, bana vurma. Dostum.
Kaçma.
Dostum dur dur.
Şu tarafa yürü.
Bak sende demir şey var.
Tamam öldürme öldürme. Bizim eve gel, daha konuşacağımız çok şey var.
Kaç, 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 kaç,
Yürü.
Ya bir daha var, bir daha ok sık şuna.
kaç, kaç, kaç.
Ya bak şunu öl. Aha kafa. Ya bak bir dur, bir durur musun? Bak silahımı çektim bak. Çekiyorum bak. Sen kardeşim silahını çek.
Durur musun artık?
Bak durur musun?
Çektik silahımızı o kadar.
Aynen.
Neyse ben abisine gideyim. Sen ona yakala.
Abim, abim, abim.
Tamam.
Hayır, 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 hayır. Evimi de bıraktım. Yorulmuyor ya.
Dur artık. Dostum dur. Bak silahımı çektim. Ne olur bize güven. Ah. Bak dur.
Lan.
Lan.
Ne oldu lan havaya? What the?
Üf, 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 üf. Çok yoruldum. Şu köylerden birinin evine gireyim de anlayamaz benim olduğumu. Aynen anlayamaz. Kesin %100 anlayamaz.
Oha. Kesin burada ha.
Merhaba beyefendi.
Merhaba beyefendi derken.
Merhaba. Ben burada çalışan bir işçiyim.
Bu halde işçisin.
Merhaba.
Evet.
<laughs> Tam senlik bir kılıcım var. Dur, dur, dur. Bir vurma bana. Neden bunu yaptınız? Çekilir misin?
Dostum kılık bak dostum.
Kardeşim istedi bunu.
Kılık kıyafet giymeni gerek yok. Sen olduğunu biliyorum. Bak al istediğin kadar para
Ne?
Kardeşim istedi, ben istemedim.
bak al. Al istediğin kadar para al.
Surprise motherfucker.
Al bak, tamam mı? Tek istediğim seninle konuşmak. Bak kardeşin ölmemesini istiyorsan, kardeşinin ölmemesini istiyorsan bunu yapmalısın ya da kendini öleceksin.
Bayıltıcı mermi. Hop.
Tamam sen istedin. Alo kardeşim, öldür onu.
Tamam, öldürüyorum hemencik.
Aa.
Kendisi kalsın o öyle.
Gel, gel lan buraya. Gel, gel, gel.
Abim!
Ha ha ha, geberttim onu.
Oğlum.
Kardeşim geberttim onu.
Tamam. Şimdi 2'ye 1 o tek kaldı.
Onları geberteceğim. Onlardan özür dilemeliydim. Kardeşimi mahvettiler. Linç ettiler onu. O zaman
Ha, geber. Ha ha, kardeşim öldürdüm onu.
Tamam.
Ha ha ha.
<laughs>
Sen neredesin?
Kendimize ev yapıyorum. Gel buradayım. Çekil oradan. Şimdilik bu evle geçineceğiz. Yapacak bir şey yok.
onları arkadan tam bir zengin olarak yanlarına gideceğim.
Kendi evimiz. Kendi evimiz.
Hemen kılık kıyafetimi değiştirmeliyim.
Kardeşim gel. Gel merdiven yaptım.
Böyle normal bir insan gibi giyineyim.
Gel gel.
Hem de çok zengin. Aynen.
Ne oldu?
Aa, o da kim?
Selamun aleyküm.
Bak bizim gibi bir zengin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ben burada iki tane böyle hırsız gibi kaçan adam arıyorum da gördünüz mü?
Yok, görmedik.
Evimi soydular da. Durun hayatını dur. Öldürüyorum onları, dikkat edin.
Yok, biz de onları arıyorduk.
Hah, öldürdüm onları.
Şey dostum.
Oh, oh.
Dostum sana bir teklif etsek onu kabul eder misin?
Sorun.
Dostum bizde yaşamak ister misin?
Hani olabilir. Yardım edebilirim size. Buyurun.
Yok yok, gerek yok. Biz şimdilik bu evde kalacağız.
Tamam, ben de kalayım.
Siz de bu evde kalsanız ondan sonra bizim bir tane villamız var. Ona gideceğiz.
Tamam.
Ben gidiyorum ona ya. Ben şimdi gideyim ona. Dur, bende bir harita vardı. Neyse ben bir gideyim o eve.
Beyefendi, sizle bir şey konuşmak istiyorum. Gelir misiniz?
Evet.
Siz gidebilirsiniz Çağrı Bey.
Ha tamam.
Özel bir şey konuşacağım da. Gelin beyefendi.
Ya bir şey soracaktım.
Girin içeri. Durun bir dakika.
Burada villa gördünüz mü böyle şeyden katmanı?
Şuradan şuradan.
Heh, bir şey söyleyecektim.
Tamam.
Evet. O katilleri ben de arıyorum. Acaba nereden bulabiliriz onları? Bir fikriniz var?
Var mı? Var.
Öldürdüm. Kardeşimin intikamını sonsuza kadar aldım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Daha çok zengin vs fakir gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Yeah.
Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.